Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bu Build Battle'a. Bu ikinci bölümü yanımda Yiğit ve Caner var. Hep beyler hoş geldiniz.
Ben
Hoş bulduk abi.
Beyler yalnız güzel bir şey çıktı.
Aynen ya, çok güzel şey çıktı.
valla helal olsun.
Aynen be, helal olsun.
Video başladı mı başlamadı mı? Ben ilk başta şaşırdım ama. Abi ya bayağı güzel. Benim en sevdiğim şeydir okulda.
Yani her zaman her zaman önünde dururuz.
Ve dalgalanır böyle. Bu arada arkadaşlar ne yapacağımı sağ tabelada belli bilmiyorum. Belki görmemişsinizdir. Gerçi birçoğunuz görmüşsünüzdür de yani.
Abi şu şeyi nasıl yapacağım? Abi ben direği nasıl yapacağım onu düşünüyorum şu an.
Yolda akşam lambası direkleri var ya yolda hani. O da nasıl bir şeyse.
Hayır lan.
Öyle yap kanka.
Çubuk mu? Akşam direkleri mi? O ne lan?
Oğlum ne çubuğu lan, şey yaz.
Ne oğlum? Ne? Çabuk söyle.
Ne?
Oğlum çabuk söyle.
Oğlum sen çit.
Çit. Oğlum şunu deseydin ya. Oğlum çiti bulamıyoruz ya, şuraya bak.
Abi şöyle bakayım.
Abi çit nerede ya? Ulan bütün sürem gitti ya.
Sen işimiz uzun ha Caner.
Oğlum ya çit yazacaksın işte alt tarafı.
Caner çiti bulamıyorsan işimiz uzun ha senle.
Oğlum çiti bulamıyor değil.
Yok lan çok küçük oldu bu.
Benim klavye Türkçe değil o yüzden.
Türkçe mi değil?
Aynen sizde olsaydı görürdünüz.
Türkçe'ye çevir o zaman. Bu kadar basit.
Klavyeyi. Oğlum sen ne kadar akıllısın.
Klavye nasıl Türkçe değil lan?
Nasıl lan?
Mal bu yabancı ülkeden geldi laptop.
Aa! Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Aynen alkışlarsın zaten anca. Fuck fuck. <laughs>
Videoda alkışlayacaksın lan zaten dedi.
Videoda ne dedi?
<laughs>
Alper'le Caner ayrılıyor mu?
Yo, unbelievable. Unbelievable, everyone, I'm English my
Alper ne diyorsun oğlum sen ya?
Oh, kafa bulmuşum.
Adamlar keyifli böyle.
Kafa kafa bulmuşum.
Videoda şarkı söylüyor.
Abi müthiş oldu benimki. Hayırdır siz?
Benimki de.
Abi!
Bak videodayız. Yiğit ayıp şeyler yaptıysan kır onu.
Yok abi hayır.
Ya, tamam.
Aynen bak Yiğit. Rezil etme bizi.
Bak benimki de muhteşem oldu, efsane.
Abi ben var ya daha yeni başladım.
Ben şu an başka bir şeyle uğraşıyorum.
Abi ben şu anda var ya daha yeni başladım ha.
Evet. Çünkü sen çok akıllısın.
Çünkü ben proyum.
Belli.
Prolar hep geç başlar.
Bak acayip efsane bir şey yapacağım. Yapacağım. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> Illuminati'nin konularını anlatacağız.
Yapacağım, yapacağım. Abi her
Ben Cuhrome.
Cukrome mi?
<laughs> Şey var ya kanka.
O adama bak. Adam psikopata bağladı.
Aga bu tam mükemmel oldu lan.
Abi işte.
Beyler benim de efsane oldu. Bak şimdi bak. Şuraya bir kamera.
Aga ben şey yaptım he. Bayrağın üstüne bir şey yazı yazdım. Ona bakın.
Abi Türk bayrağı diye bu da dedim be. Dalgalanıyor resmen ya.
Şuraya bir kat daha.
Benim zaten arkadaşlar ne yapacağımı anlamıştır büyük ihtimal.
Ne yapacaksın oğlum?
Ah.
Çok güzel bir soru değil mi? Senin için Alper.
Bu benim için mi? Aa, ben kazanmazsam var ya yemin ediyorum yuh derim.
Abi ben de. Abi bu bayrak kazanmasın. Ölün yani.
Yani. Arkadaşlar ben o zaman bir videoyu kapatayım. Bir şey olduğunda başlatırım.
18 dakika.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ettik.
Abi bu ne?
Bu da güzel olmuş ama büyük olmuş kanka. Ama Türk bayrağı olduğu için idare eder veririm ben buna.
Ay, ben de öyle verdim.
Şu bak şu arkadaş bir de YouTuber 12. Şu uzman Minecraft. Bir de Yiğit nerede? Heh. Yiğit.
Aa bu ne ya? Güzel yapamamış.
Türk bayrağı ya, ben emeğe saygı veriyorum. Yiğit. Abi Yiğit hattan koptu. Benim nasıl? Bak çocuk orada bak selam veriyor bak.
Abi süper.
Bak çocuk orada bak selam veriyor. Bak yan sağına bak. Sağına bak.
Aa,
Bak. Selam veriyor oğlum orada çocuk.
ne? Aynen öyle. Abi nasıl?
Aha Yiğit'in.
Ha Yiğit'im diyor.
Abi YouTuber 12 tamam.
Yiğit.
Yiğit.
Yiğit gitti oğlum bağlantıda.
Hattan koptu aynen.
Aynen.
Ya tam zamanında ha.
Aynen.
Yani. Aha.
Abi nasıl?
Abi efsane. Yalnız biraz büyük yapmışım.
Olsun abi. Türk bayrağı her zaman büyük olur.
Orada selam veren çocuğu gördün herhalde.
Aynen.
Aa bu ne?
Ha. Oo, efsane. Ve o büyük şeyi çemberi güzel yapmış.
Ne?
Hidayet de veriyorum ben bunu. Ama şeker kamışları ne alaka abi?
Ben hep...
2 puan verdim ben ona.
Ay.
Yok veremedim.
Aa bu ne lan? Bırak ya. Türk bayrağı dedim.
Abi aynen bu ne ya?
Kırın lan şunu.
Abi şu mu? Yani anlamadım.
Ha, patlasın ya bu.
Aynen ya.
Ya ne oldu? Abi. Bu ne lan? <laughs>
<laughs>
Alo.
Aa geldi.
Ha Yiğit geldin. Yiğit ben sana şey verdim kanka.
Yardım götürelim.
Ben şu an bunu...
Ben oyundayım. Kim kazandı?
Abi daha oylanıyor.
Abi kimse kazanmadı da sen oyundan çıktın ya. Ben sana şey verdim, mükemmel verdim de sen oyundan çıktın ya.
Aynen ben.
Kazanırsam var ya söverim.
Kim kazandı?
Güzel olmuş abi, 2 tane yapmış.
Ay.
İdare eder.
Ben de emeğe saygı.
Benimki güzel mi olmuş?
Sen oyundan çıktın mı Yiğit?
Benimki güzel. Aynen. Ha, oyuna girdim ya.
Tamam.
Benimki güzel olmuş mu?
Olmuş.
Abi orada vatan bölünmesi vatanını kırdım yanlışlıkla.
Abi ben kazanacağım. %100.
Hayır abi ya bak. Abi bak benim bak ben orada çocuğu selam verdirdim bak.
Abi ben merak ettim abi senin yaptığını.
Abi süper olmuş bu.
He?
Senin yaptığını merak ettim.
Abi ben o...
Abi bu mu kazandı ya?
Bu mu kazandı ya?
Oğlum bu ne ya? Şu kırın lan şunu. Bu ne oğlum?
Strong Fan mı kazandı?
Evet ya.
Abi herkes bak.
Oğlum bu ne? Abi egg varsa girin ya başlarım.
Ne varsa mı girelim?
Arkadaşlar görüşürüz.
Aynen.